Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Bugün yirmi altıncı haftanın son günü, pazar günü. İstedim ki Trabzonspor'un bay geçtiği bir haftada hem kongreye dair hem de haftanın maçlarına dair kısa bir değerlendirme yapalım. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunalım. Haftanın ilk müsabakasında Galatasaray Konyaspor'a karşı iki bir mağlup oldu. Yaklaşık yedi haftadır galip gelemeyen Konyaspor, hatta gol dahi atamayan Konyaspor Galatasaray'ı çok temiz bir galibiyetle iki bir yendi. E, o maçta bir kırmızı kart pozisyonu var es geçilen ki bana göre de kırmızı kart olması gerekirdi. Çok sert bir müdahale, kaval kemiğine gelen bir müdahale. Kırmızı kart olmalıydı. Galatasaray bir sıfır önde olduğu bir süreçte e, olay cereyan etti. E, rakip Konyaspor belki o pozisyonda on kişi kalsa e, mağlup olmak bir yana Galatasaray farklı galibiyete de gidebilirdi. Ama niyet okumak bizim işimiz değil. Biz oyuna bakacağız. Galatasaray kötü oynadığı bir oyundu. İkinci yarı oyundan e, fiziken çok fazla düştü Galatasaray. E, buna rağmen Okan Hoca e, orta sahayı boşaltma pahasına ikinci bir santrafor oyuna koyması ise e, tamamen intihardı. Yani bu, bu kadar da saçmalamak olmazdı ve futbol ne yazık ki e, bu tip fantazilere çok müsaade etmiyor. Yani nadir bazen müsaade ettiği durumlar olur. Hatırlarsanız Fatih Terim e, bir dönem bir stoperini öne göndermişti. Donk'tu galiba. E, bir maç çevirmişti. E, yani böyle zaman zaman fantazilerin de sonuç verdiği oluyor ama genel itibariyle cezalandırılırsınız. E, Okan Hoca'nın da bu fantazisi zaten oyundan düşmüşsün. Savunma error veriyor. Konyaspor rahat geliyor. Konyaspor'un mutlak kazanması gereken bir maç. Deplasmandasınız. E, bir sıfır öndesiniz. Dakika seksenlere gelmiş. Oyunu soğutup e, daha fazla savunma yönü daha güçlü oyuncular e, oyuna sürmeniz, direnci arttırmanız gerekirken daha da orta sahayı boşalttığınız zaman ki bunu e, Abdullah Hoca da sıkça yaptı. E, birçok yenildiğimiz müsabakada bunu gördük. Orta sahadan oyuncu çıkartmak her zaman riskli. E, velhasıl Konyaspor gümbür gümbür geldi. Bir tane attı, bir tane daha attı, offside'a takıldı, bir tane daha attı derken maçı aldı gitti. Asla e, Konyaspor'un e, haklı galibiyetini küçümsemek istemem. E, ama Galatasaray maçında Galatasaray lehine, Fener, e, Konyaspor aleyhine verilmeyen bir kırmızı kart var. Daha sonrasında bu akşam oynanan Fenerbahçe maçında da ilginç bir durum oldu.
E, Fenerbahçe çok erken bir golle bir sıfır mağlup duruma düştü. E, ama hemen arkasından Osayi'nin çok net, çok net bir kırmızı kartı var. Ve hakem bunu vermedi. Hatta eli arka cebine gitti. Kartı çıkaracaktı. Normal şartlarda var. E, biliyorsunuz e, hakemi bekliyor. Hakem eylemini tamamlıyor. Hakem eylemini tamamladıktan sonra <clears throat> eğer bir anormal bir durum varsa hakeme diyor ki bekleyin hocam inceliyoruz diyorlar. VAR durumu inceliyor. Eğer kırmızı kart dışında bir durum gerekiyor ise hocam bir gel <clears throat> izle deniyor veyahut da e, doğru kararsa müdahale edilmiyor. Ama eğer hakem sarı kart verirse sarı kart verirse hocam gel bunu kırmızıya çevir çok nadir deniyor. Çünkü hakem inisiyatifine düşüyor. Kural şu: <clears throat> burada niyet ve e, e, temasın yapıldığı yer çok önemli. Yani oyuncunun niyeti topla oynamak mı? Eğer topla oynamaksa niyeti bir timing hatasıyla topu kaçırıp da rakibin ayağına basmışsa bu tip durumda karta başvurulmuyor. Yani her ayağa basma e, kırmızı kart değil arkadaşlar. Bak bunu açık açık söyleyeyim. Yani zaman zaman burada yanılıyoruz. <clears throat> Özür, <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar. Her ayağa basma kırmızı kart değil. Birkaç kriter var. Bir, nereye bastığı önemli olan. Yani e, ayağın o ayağın üstüne, ayağın ucuna, ayağının kenarına sakatlanmaya yönelik olmayan e, futbolun içinde olan bir temassa mevzu bahis oynat diyor kural. İki, e, niyeti topla oynamaksa ama siz ayağınızı, rakip sizden önce ayağını uzattı, topu uzaklaştırdı ve sizin ayağınız e, istemsizce rakibe bastı. Bunu da devam et diyor kural. Ama e, burada kriter ne? Bir, toplu oynama niyeti var mı? Eğer toplu oynama niyeti yoksa o zaman kırmızı kart. İki, toplu oynama niyeti olsa dahi rakibi sakatlamaya yönelik bir eylem var mı? Yani şimdi adamın e, kaval kemiğine geliyorsa, aşil tendonuna basıyorsan burada niyet okumaya gerek yok. Çünkü rakibi sakatlamaya yönelik bir hareket olduğu için direkt kırmızı kartla atılıyorsunuz. Bu iki kriter önemli. E, Fenerbahçe'de Osayi'nin pozisyonuna baktım. Top e, Osayi'ye daha yakın. Osayi topu geçiyor. Daha hiç vurmadan rakibin baldırına basıyor. Bir de ağırlığını veriyor baldırına. E, kaval kemiğine ağırlığını veriyor. Yani hani böyle istemsiz bir temas olur da ayağını kırarsın ya, yapmıyor. Ayağını kırmıyor. Bildiğiniz tüm ağırlığını rakibin üzerine veriyor. Dolayısıyla mutlaka kırmızı kart olması gerekirdi.
Peki bundan bize ne diyebilirsiniz? Sen bir Trabzonspor yazarı olarak bundan sana ne diyebilirsiniz ama e, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın zihniyeti benim zihniyetim değil arkadaşlar. Kime haksızlık yapılırsa yapılsın bunu söylememiz lazım. Yani e, bugün orada olur. Düzeltmezsek yarın bize olur. Onun için bunu söylemeliyiz. Fenerbahçe adına kritik bir an var. Fenerbahçe'nin bulduğu birinci gol offside çizgisi offside kamerasından verilmeliydi. Yani böyle bir çekim olamaz arkadaşlar. Yani e, trilyonluk bir futbol sermayesinden bahsediyoruz. Korkunç paraların döndüğü bir sektörden bahsediyoruz ama e, offside kamerasının çizmesi gereken çizgiyi neredeyse orta sahadaki çekim yapan e, yayıncı kuruluşun kamerasından seyrediyoruz. Böyle bir şey olur mu ya? Nerede offside kameraları? Yani offside kamerasıyla gösterin bakalım offside mi değil mi? Biz bilmiyoruz ki offside mi değil mi? Evet, bir çizgi çekmişsiniz ama zaten siz kendinizi inkar ettiğiniz için bizim size inancımız yok. Bizim gözümüzün içine sokmanız lazım gerçekleri ki bizi inandırmanız lazım. Yani bizde yok ettiğiniz o inancı tekrar yeşertmeniz lazım. Hele ki hafta ortası işte Lale Orta'nın karıştığı, M H K Başkanı e, Sayın Lale Orta'nın karıştığı e, olaylar gün yüzüne çıkınca iyice futboldan soğuduk. Yani e, var odasından görüntü alıyor, yayıncı kuruluşa götürüyor. E, bunu bir başkası kayda alıyor. Bazı basın mensuplarına servis ediyor. Yani rezilliğin bini bin para. Bu kadar olur. Yani bazen şöyle diyorum arkadaşlar, bu teşvik priminin falan e, serbest olduğu yıllar bile bu kadar kirli değildi Türk futbolu. Bakın açık söylüyorum. O hani Tofaşlar, Mofaşlar, Şahinler, Kartalların gırla gittiği, e, teşvik priminin serbest olduğu, alenen yapıldığı yıllar bile bu kadar kirli değildi Türk futbolu. Bugün Türk futbolunun yerini tiyatro almış. Gözümüzün içine soka soka tiyatro icra ediyorlar. Bu futbol falan değil. Yani e, bu kadar mı kirletilir? Bu kadar mı e, rezalet bir hale getirilir sistem? Ya aslında o kadar güzel bir teknoloji var, teknolojisi. Kamerayı görüyorsunuz arkadaşlar. Her şey ortada. Yani e, insan e, insanın hakemi, insanın hakimi e, vicdanıdır. Yani hiç akşam eve gittiğinizde vicdanınızı çek etmiyor musunuz? Bugün hani meşhur bir söz vardır. E, bugün Allah için ne yaptın denir ya. Hani bugün vicdanını akşam kafanı yastığa koyduğun zaman hiç çek etmiyor musun? E, ya bugün ne yaptık? Rahat uyuyabilir misin? E, vicdanın rahat mı? Yani kalben ne hissediyorsun?
Yani sen onu görüp onu e, haksızlıktan taraf yorumlayıp evine oradan ekmek getiriyorsun. Haram. Haram yiyorsun, ailene haram yediriyorsun. Çoluk çocuktan da haramla beslenen bir çocuktan da ileride hayır bekliyorsun. Ondan sana hiç hayır gelmez hemşerim. Boşuna hiç ağlamayacaksın. Yani bazen görüyoruz işte evladı babasına annesine zulmeden insanları görüyoruz. Haramla beslenen çocuktan o olur. Fazlası olmaz yani. Sen e, şunu bile gözünle gördüğün kamerada on defa ileri geri sarıp gördüğün kamerada hala daha e, tali yollara başvuruyorsan yani senin e, insan içine çıkmaman lazım. Bırak hakemliği, senin insan içine çıkmaman lazım. Sana birisi gelip bunu başka türlü yorumla dese dahi yapmaman gerekiyor. Çünkü sen işini layıkıyla yapmak üzere maaş alıyorsun. Çıkacaksın, doğru olanı söyleyeceksin. Yapacaksın. Doğru olanı yapacaksın. Senin doğru olmakla yükümlülüğün var. Hakem kardeşim. Yani sen oraya hakim kıldık, hakem kıldık. Adaletli davranasın diye. Ne dinde yeri var, ne Türk örf adetlerinde yeri var, ne toplum yaşantımızda yeri var bu yaptığınızın. Ya, Türk futbolunu el birliğiyle bitirdiniz. El birliğiyle bitirdiniz. Yani e, ne futbolda bir kalite var. Hani bir dönemler görmeye alıştığımız bir Sergen Yalçın görüyor musunuz? Bir e, sahada e, bir Fatih Tekke görüyor musunuz? Bir Gökdeniz görebiliyor musunuz? Bir Ünal Karaman görebiliyor musunuz? Bir Oğuz Çetin görebiliyor musunuz? Neden bu oyuncular yok? Onu geçtik. Eskiden spor medyasına bakıyorduk. Hep böyle bir e, bir elitlik, bir kalite vardı. Şimdi küfürler, hakaretler, gizli kameralar, e, yani ne kadar rezillik ararsanız alın. Medyası ayrı rezil, e, saha içi ayrı rezil, tribün ayrı rezil, günah, küfür, hakaret, siyasi içerik, futboldan başka her şey var. Yönetimler bambaşka. Bakın bir şey söyleyeyim size mesela. İşte Trabzonspor yönetimi diyorsunuz. Ben en e, vakıf olduğum konuyla alakalı konuşayım. Trabzonspor yönetiminden beklentiniz nedir? Bir başkan adayı gelir, yönetici arkadaşlarını belirler ve bunu delegenin önüne sunar. Delege kabul ederse başkan olur. Değil mi? Doğrusu budur. Böyle olmuyor ama. Önce bir e, başkan ismi e, ön plana çıkmış birisi başkan olmak için gidiyor. Siyaseten güçlü birilerinden İzin alıyor. O da diyor ki tamam olur. Nasıl olur? İşte burada dengeler var. Nedir bu dengeler? Şu kişi olacak yönetimde, şu kişi olacak yönetimde, şuradan da bir kişi olacak yönetimde, şunun da kayınçosu olacak yönetimde, şunun da amcaoğlu olacak yönetimde, şunlar işte bilmem ne grubun adamlarıdır. Onlar da işte şu kadar e, bin beş yüz delegesi var. Oradan da şu olacak. Şu da şu sermaye e, şeyinin e, şahsı, onların amcaoğlu da olacak yönetimde. Yani yönetim kurulu başkanı, örnek veriyorum X diyelim, kendi yönetim kuruluna bir tane adam ya sokuyor ya sokamıyor. İşte böyle olunca da ne oluyor biliyor musunuz? Ondan sonra işte kendi yönetim kurulunuzu dokuz altı kaybediyorsunuz. Kendi yönetim kurulunuzda derdest ediliyorsunuz. Kendi yönetim kurulunuzda itibarsızlaştırılıyorsunuz. Başkan olarak çıktığınız yönetim kurulundan e, uzaklaştırılıyorsunuz. İşte bu kadar acı. Türk futbolu bu kadar kötü durumda. Yani bilmiyorum, e, hafta maçlarını böyle büyük bir keyifle, mutlulukla bekleyen var mı? Eşiyle, ailesiyle beraber gidebilen var mı maçlara? Hala maçların sahada oynandığını düşünen var mı? Yani bu akşamki Fenerbahçe maçını Trabzonspor'un maçı olmadığı için özellikle izledim. Özellikle itinayla izledim. Önceden izleyiş şeklim şuydu. Trabzonspor'un rakibi olacak bir takım olduğu için oyuncuları izlemeye gayret ediyordum. Oyunun bütünüyle çok ilgilenmiyordum. Ee, neye baktım? Ee, derinlemesine oyunu analiz edelim dedim. Hakemin e, vücut dili, e, davranışları, kendini belli edişi o kadar net ki ya Fenerbahçe şu maçı alsa da beni de kurtarsa, kendisini de kurtarsa der gibi bir hali var. Yan taraftaki Ersun Yanal'ın ne kadar e, kendi takımı yenilsin diye uğraştığını anlatamam size yani. Az futbol bilen bir insan, az futbolu anlayan bir insanın bakış açısıyla bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Yani hiç kimse bu akşam Alanyaspor kazansın diye oynamadı. Alanyaspor da buna dahil. Hocası da buna dahil. Tribünü de buna dahil. Hakemi de buna dahil. Bu yıllar önce Fenerbahçe bizi küme düşürün dediğinde iki bin on birde bir rest çekmişti Fenerbahçe. Gerçi arkasında duramadı ama bir rest çekmişti. Ne demişti? O zaman bizi küme düşürün. Emin olun bu insanlar demişlerdi ki düşmesin. Yani ben böyle bir duyum gelmişti bana ama inanamamıştım. Emin olun demişlerdir. Düşmesin demişlerdir. Çünkü bunlar da onlar kadar kirli. Hepsi kirli. Hepsi bu işin içinde. Hatırlayın o dönem Manisaspor'da bu işin içindeydi. Eskişehir'de bu işin içindeydi. Sivas'ta bu işin içindeydi. E yani hangi takım derseniz takım. Bu, bu ülkede e, elli takım varsa e, en az otuzu şikeye bulaşmıştır, teşviğe bulaşmıştır. Emin olabilirsiniz yani. Ya bu kadar e, ruhsal olarak sıkıntılı bir toplum olabilir mi? Bu kadar bu kadar problemli bir takımın, bu kadar problemli takımların olduğu bir e, futbol ikliminin insanlarının sağlıklı insanlar olması düşünülebilir mi yani? E, toplum aileden başlar diye bir söz var ya, toplum aileden başlar. Kulüp de öyledir. Yani temiz insan, temiz ailenin geldiği bir e, kulüp bu kadar kirlenemez. Mümkün değil, bu kadar kirlenemez. Yani e, bütün kulüpler kirlenmiş arkadaşlar. Birer ikişer değil ya. Hiçbir tane kulüp doğru düzgün değil. Ee, yani velhasıl kelam arkadaşlar, Türk futbolu dibi gördü. Zaten kamu kaynaklarıyla ayakta kalabilen kulüplerden bahsediyoruz. Yani bugün e, Galatasaray Florya'daki arazisinin tanıtımını yaptı. Arazi e, devletten bir nokta bir milyara satın aldılar. E, yirmi milyara yakın gelir bekliyorlar. Yani arkadaşlar bu tüyü bitmemiş yetimin hakkıdır. Bakın bu tüyü bitmemiş yetimin hakkıdır. Bu olmaz. Fenerbahçe'ye Maltepe'deki araziyi verdiler. Fenerbahçe'ye Topuk Yaylası'nı verdiler. Fenerbahçe'ye Ülker Arena'yı verdiler. Fenerbahçe'ye e, Silivri'deki üniversite arazisini verdiler. E, Beşiktaş'a vergisini sildiler. İşte bilmem nerede ne yaptılar. Trabzonspor'da kırk yılda bir gidiyor. E, efendim e, ve her yerde e, yine sanki bu işten en faydalanan Trabzonspor'muş algısının da yürütüldüğü bir süreçte e, Trabzonspor'un durumu nedir bakıyoruz. Akyazı stadında kiralıyız, kiracıyız. Kendi yerimiz olan Avni Aker'i verdik. Millet Parkı oldu. Biz Akyazı'da kiracı olduk. Akyazı'nın yanındaki e, alanların tamamı Trabzonspor'a verilecekti. Bırakın alanların tamamını vermeyi, stadın altındaki yerleri bile kiralık veremiyoruz kimseye. Çünkü bize ait değil. E, hemen bir yanı başımıza kent hastanesi yapılıyor. Şehir hastanesi. E, yani merak ediyorum, orada bir maç olduğu zaman elli bin kişi havaya fırladığı zaman o, orada ameliyat nasıl yapacaklar? O gürültüde patırtıda. Or, o trafikte o e, taraftar dağılırken veya gelirken ambulanslar e, veya özel aracıyla hastaneye gitmek zorunda kalan insanlar nasıl ulaşım sorunu çözülecek? Yani Trabzon'da başka yer mi bulamadınız kardeşim? Neresinden bakarsanız bakın sevgili arkadaşlar, e, Türk futbolunda hiçbir şey iyi gitmiyor. Yani Türkiye'de birçok şey kötü gidiyor ama futbol bunların içerisinde belki de en kötü yönetileni. Düşünün iki bin ikide bu Türk futbolu e, Dünya Kupası'nda üçüncü olmuştu ya. Avrupa'da e, çeyrek finalin kapısından dönmüştü. Yani e, Türk futbolu bir Galatasaray'ın bir e, Süper Kupa ve UEFA Kupası almışlığı var yine o yıllarda. Yani oradan alıp daha yukarılara götürmek gerekirken veya kendimize orayı hedef koymak gerekirken paldır küldür paldır küldür yuvarlanmaya başladık aşağıya doğru. Yani şimdi Trabzonspor için aynısını söylüyoruz. Ee, geçen gün yazdım. Ee, Ekim iki bin yirmi ikide Ahmet Ağaoğlu'nun söylemi var. Diyor ki borcumuz yüz beş yüz on milyon euro. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart beş ay. beş ay geçmiş. E, denetleme raporu açıklanıyor. yüz kırk milyon euro borç var. Ya arkadaş beş ayda nasıl yüz kırk milyon euro yaptın borcu? Yani ne yaptın da yüz kırk milyon euro oldu? Bir yatırım mı yaptın? Yok. Bildiğimiz bir yatırımı yok. Hani bir, bir yer mi satın aldın? Özel bir mülkiyet mi aldın? Bir, e, bir şey mi kuruldu? Trabzonspor bir takım mı satın aldı? Yani bir ileriye dönük bir yatırım yaptığınızda para oraya mı gitti? Yok, öyle bir şey yok. Peki e, geçen sene yüz on milyon euro civarında, yüz milyon euronun da altına düşmüştü. doksan dokuz falan açıklanmıştı. Bunun üzerine şampiyon oldun. Bunun üzerine UEFA ve Şampiyonlar Ligi gelirleri var. Bunun üzerine Ahmet Can'dan gelen var. Bunun üzerine Cornelius'tan gelen var. Para. Bir para miktarı akışı olmuş. Ama sen bu parayı har vurup harman savurmuşsun ve kulübün şu an geldiği noktada kulüp yönetilemez duruma gelmiş. Bakın çok açık bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Trabzonspor Kulübü'nün borcu elli ya da altmış milyon euro seviyesinde olsaydı bugün kaç aday çıkardı? yüz elli milyon euro olduğu için kaç tane aday çıkıyor? Rahmetli Özkan Sümer, Allah rahmet eylesin, ne demişti? Trabzonspor kimsenin cebine sığmaz demişti. Allah rahmet eylesin. Ne zaman demişti bunu? Mehmet Ali Yılmaz'la yarıştığı zaman. Mehmet Ali Yılmaz ne demişti? Ben ceketimi assam başkan olurum demişti, değil mi? Bakın ben ceketimi assam başkan olurum demişti. Ee, Özkan Sümer ne demişti? Trabzonspor kimsenin cebine sığmaz. Bugün gelinen noktada anlıyoruz ki arkadaşlar, Trabzonspor'u kendi cebinde tutabilmek için insanlar bilinçli olarak borçlandırdıklarından ben şüpheleniyorum. Yani bu kadar kötü yönetilemez. Yani sportif bir başarı bu kadar korkunç mali bir tabloya dönüştürülemez. Bu mümkün değil. Yani e, şampiyon olmak için açılırsınız, anlarım. Derim ki şampiyon olmak için açıldı. Hayır, şampiyonluğa giden süreçte e, aldığın futbolcular, sattığın futbolcular bilançona baktığımız zaman anlıyoruz ki çok dengeli bir harcama var.
Ne zaman iş rayından çıkıyor? Şampiyonluktan sonra, bak size söylüyorum, Ekim ayından bahsediyorsunuz. Ekim ayında yüz milyon euro borç var. Yani Ekim ayı demek geçen seneyi devretmişsin. Artık bu seneye dönmüşsün. Şampiyonlar Ligi'ni de alamamışsın. Şampiyonlar Ligi'ne kalma şansını da kaybetmişsin. Ve sen o saatten sonra bu kadar plansız, programsız e, transfer işine nasıl girebiliyorsun? Yani hiç Allah'tan korkmuyor musunuz? Yani e, hem yani şunu da söyleyeyim. E, sözler birbirini e, kovalıyor ama şöyle e, meseleyi karıştırmayalım. Eğer Ertuğrul Doğan çok başarılı olduğunu düşünüyorsa Sayın Başkan şuna bir cevap vermesi lazım. Yani neden o zaman yönetimi yıktınız başarılıysanız? Başarısızsanız neden de hala adaysınız? Bunun da cevabını vermesi lazım. Yani o zaman şunu çıkıp söylemesi lazım. Ben Ahmet Ağaoğlu'na bu öyle böyle böyle yaparsak batarız dedim. Beni dinlemedi, kulübü batırdı. Bak o zaman tamam derim. Kral adammışsın e, Ertuğrul Doğan. Eğer sen doğru yolu gösterdin ama Ahmet Ağaoğlu yanlış yolda ısrar etti ve sen bu sebepten dolayı e, yönetim kurulunu da resti çektiysen başımın tacısın. Ama yok. Hem kulübü batırıp hem de e, yönetim kurulunu yıktıysan o zaman bunun vebali ağır olur. Bunun vebali ağır olur. E, bunun altından kalkamaz. Yani e, bu e, hiç hoş bir hareket tarzı değil. Yani hep şöyle düşünmüştük. Zaten biliyorsunuz Ahmet Ağaoğlu her platformda e, bir sonraki başkan adayı olarak Ertuğrul Doğan'ı gösteriyordu. E, keşke başkan şampiyon olduğu gün bıraksa ve e, Ertuğrul Doğan'a veya işte arkadaşlar ben verdiğim sözü tuttum. Kulübü doksan dokuz milyon euro borçla bir şampiyonlukla bırakıyorum. Ben böyle anılmak istiyorum deyip yani böyle hani herif gibi gittirir ya, öyle bırakıp gitseydi keşke ve ondan sonra gelenler e, bu işi yapsaydılar. Yani e, bu yönetimden uzaklaştırma şekli, bu e, etik olmayan hareketler, ben hiç yakıştıramadım bunları. Yani bu, bu yönetim bu şekilde gitmemeliydi. Bu şekilde gitmemeliydi. Giderken de arkasına böyle bir enkaz bırakmamalıydı. Bu alçaklık. Yani bu böyle bir enkaz bırakmak alçaklık. Şu an Trabzonspor için söylenen e, ayın sonuna kadar otuz bir milyon euro e, yapıyor. beş yüz milyardan fazla para. altı yüz milyar falan bir para yapıyor.
E, altı yüz trilyon özür dilerim. Nasıl ödenecek para? Mecburen insanları böyle büyük paralarla korkutarak insanları birilerine mahkum ediyorlar. Trabzonsporları, Trabzonspor birilerinin cebine mahkum ediyorlar. Birilerinin iki dudağına mahkum ediyorlar. Bu e, çok üzücü bir durum. Yani hele ki Trabzonspor markası için çok üzücü. Çünkü Trabzonspor e, hadsizlerin e, kulübüdür. Yani biz had bilmeyiz. Biz had bildiren insanlarız. Bize büyüklük sökmez. Kazım Koyuncu'nun dediği gibi. Yani biz en büyükleri yenen hayali kahramanlarız. Ama gel gör ki bugün gelinen noktada Trabzonspor eli kolu bağlanmış. üç milyar borcu var ki bazı çevreler bu borcun dört küsür milyar olduğunu söylüyor. Onu da söyleyeyim. dört milyar üzerinde olduğunu söyleyen ciddi bir kesim var. Yani velhasıl e, sevgili arkadaşlar, kongrede görüşeceğiz. Kongreye gideceğiz. Allah nasip ederse bunu kongrede de sormak isterim. İnşallah söz hakkımız olursa bir delege olarak e, orada olacağım. E, yani bir medya mensubu olmaktan ziyade bir delege olarak Trabzonspor'un bir parçası olarak e, başkan seçenlerden birisi olarak orada e, neden bu mali çöküntünün oluştuğunu, neden bu sportif başarıyı mali bir başarıyla perçinleyerek Trabzonspor'un başarılarını e, bir süreklilik haline getiremediğimizi soracağız. İnşallah cevap alırız. Bunları